Evet arkadaşlar. Az sonra yani bu akşam canlı yayında. Soldaki kesin erkek, sağdaki dişi bence. Son dört telekte soldaki yavru çok sevdiğim bir kardeşimin kuşlarından. yedi sülalesi uçmuş bir hayvan. Saatini aşan, hatta iki saat uçan bir kuş. Çok bol seferli, güzel bir hayvan. Metreye falan giriyor. Diğeri de biraz daha az seferli, daha çok bol taklalı, şamatalı, sesli, süratli, hızlı bir kuş. Dişi soldaki de iki saati bulan, bazen geçen, bazen bir saat kırk dakikalarda kalan bir erkek. El, ayak, fizik çok güzel. Korkuyorum fırlayacaklar da yine geceye kalacak diye. İkisinin de altı dolu dolu. Alan değerlendirsin. Zamanı olan alsın uçursun arkadaşlar. Ben yukarıda kuş uçurma işini bırakacağım bir müddet. Alan tüyünce hayrını görsün. Canlı yayında olacak. Kuşların ikisi de. Biri daha.